I feel invincible. Even though we go high, we go low, we still find our way home. You know that you're all I need, all I need. 'Cause every time our lips touch, it's so divine. It's like you're leaving my worries behind. Wanna give you all of me, all of me. I can tell this is a miracle. In your world, I feel invincible. 'Cause I could tell this is a miracle. In your world, I feel invincible. I feel invincible.
İber Yarımadası'nın iki devi resmi olarak ilk kez bin dokuz yüz yirmi birde karşılaştı.
Caros espectadores, bem-vindos a este jogo que opõe
O zamandan beri rekabet yirmi birinci yüzyılın en güçlülerinden iki takımın mücadelesine dönüştü.
contra a Espanha.
İspanya ve Portekiz.
Vamos aplaudir a entrada em campo dos nossos jogadores.
Seçkin, hırslı ve kazanmaya mecbur iki takım. Ya biz ya onlar mantalitesi izlemek üzereyiz. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Önemli bir karşılaşma.
Bu maçın sonunda kimse bir şey kazanmayacak diye heyecan faktörünü kaybetmesi zor. Özellikle de böyle rakiplere karşı. Yani umarım oyuncular maça profesyonelce yaklaşır.
Maç başladı. Portekiz İspanya'ya karşı. İki ezeli rakip karşı karşıya. Alex Grimaldo. Şimdi Nico Williams. Diogo Dalot. Hemen müdahale etti. Güzel bir pas geldi. İşte şu! Gol! Portekiz'in golü!
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Marcou para Portugal. Aos doze minutos de jogo, o camisola número sete, Cristiano Ronaldo.
Portekiz öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Şansını deneyecek. Cristiano Ronaldo! Yine Cristiano Ronaldo! Bir kez daha Cristiano Ronaldo! Coştular resmen.
Marcou para Portugal.
Durmak bilmiyorlar.
Aos quinze minutos de jogo, o camisola número sete, Cristiano
Olağanüstü, şahane bir gol.
Mükemmel bir performans izledik.
Ronaldo.
Tekniğinin ne kadar etkileyici olduğunu söylemeden geçemeyeceğim.
Portekiz farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsıldı.
Bitirebilecek mi? Ah, direğe çarpıyor. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Portekiz büyük bir üstünlük kurdu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Yakında arkadaşı var. Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Yine Cristiano Ronaldo! Bir kez daha Cristiano Ronaldo!
Marcou para Portugal.
Coştular resmen.
Aos vinte e três minutos de jogo, o camisola número sete, Cristiano
Durmak bilmiyorlar. Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok.
Ronaldo.
Top resmen fikir değiştirdi.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattık.
Şut deniyor. Bitirebilecek mi?
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Aman kötü yakalandılar. Gonzalo Inacio. Etrafında kimse yok. Kurtulmayı başardı. Fabian Ruiz sol kanada oynadı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Nefis bir müdahale. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Bernardo Silva aldı topu. Cristiano Ronaldo topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Bruno Fernandes topu aldı. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Başarılı hakimiyet.
Vamos ter três minutos de compensação.
Yakınında rakip yok. Nuno Mendes. Ve gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
I make you feel.